Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, İnşallah kursumuzda okuyan öğrencilerimiz için hazırlayacağımız e, Elifba derslerini inşallah başlatacağız. E, çocuklarımız için hazırlıyoruz fakat e, okumak isteyen herkes için bu dersler geçerli. Düzenli bir şekilde eğer takip edilirse inşallah en kısa zamanda Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş olacaklar. Rabbim işlerimizi kolaylaştırsın, zorlaştırmasın ve hayırla tamamlasın. İlk olarak e, harflerin yalın hallerini göreceğiz bu dersimizde. E, başlayalım. İlk harfimiz Elif. Elif harfi şekilde de görüldüğü gibi düz olarak yazılan bir harf. İki şekilde karşımıza çıkıyor. Bir düz, biri de bu şekilde topuk elif olarak e, karşımıza çıkabiliyor. Ondan sonra üç tane şekilsel olarak birbirine benzer fakat noktaları birbirinden farklı olan üç harf e, karşımıza çıkmakta. İlk harfimiz B, bir noktası altta bulunmaktadır. İkinci harfimiz, ikinci harfimiz T, iki noktası yukarıda bulunmakta ve birbirine benzeyen üçüncü harfimiz de peltek olan, yani bile dili iki dişimizin arasında bulundurmak suretiyle çıkaracağımız bu harfimiz de T. T harfi birbirine benzeyen bu üç harfin üçüncüsü. Elif, B, T, F. Daha sonra yine şekil olarak birbirine benzeyen üç harf gelmekte. Eğer bir nokta ortada bulunuyorsa Cim, nokta yoksa boğaz harflerinden biri H, nokta yukarıda bulunuyorsa yine boğaz harflerinden biraz hırıltılı bir şekilde çıkarmamız gereken bir harf H. H hem kalın hem de hırıltılı bir şekilde çıkaracağımız bir harfimiz. H, H, Cim. Cim, H ve H harfleri. Bir sonraki harfimiz Dal. Dal, ağacın dalından aklımızda kalabilir. Dal, ona benzeyen bir harf daha var. Zal. Zal da yine kırmızı olarak çizilmiş. Bu da yukarıda bulunan S harfine benzeyen bir e, yani S harfi gibi peltek olarak çıkarmamız gerekir. Zel, zel, dal, zel. Bu da dili iki dişin arasında bulundurmak suretiyle çıkarmamız gereken bir harf. Dal, zel, dal, zel. Sonra yine şekil olarak birbirine benzeyen iki harf gelmekte. Birinci harf Ra, Ra, Ramazan'ın Ra'sından e, aklımızda kalabilir. Diğeri de keskin olarak söylememiz gereken Z harfi. Z. Bu zel, bu ise Z. Zeytinin Z'si. Sonra, sonra üç dişlilerden iki harf peş peşe gelmekte. Birincisinde noktalar bulunmuyor, ikincisinde üç nokta bulunuyor. Noktanın bulunmadığı harf sin, sin, keskin bir şekilde ince olarak okumamız gereken bir harf. Sin, diğeri ise şin. Sin, şin, sin, şin. Şinden sonra, şinden sonra kalın iki harf geliyor. Şekil olarak birbirine benziyor. Birinde nokta var, birinde nokta yok. Noktanın olmadığı harfimiz sad, sad, saatten aklımızda kalabilir. Sad böyle kalın. Sinden farkı sin ince. Sad ise kalın olan harflerden. Kalın olan harflerden. Sad'dan sonra Arapçanın en zor harfi. Yani mahraç itibariyle en zor olan harfi geliyor. Dili yan dişlere değdirerek ya da iki dişin arasında, yan dişlerin arasında bulundurmak suretiyle çıkar, çıkarmamız gerekiyor. Bad, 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 bad.
Dad harfi de yine kalın çıkarılan seslerden birisi. Dad'dan sonra yine şekil olarak birbirine benzeyen iki harfimiz geliyor. İkisi de kalın, ikisi de kalın. Ba, ba. Diğeri ise hem kalın hem de peltek olarak çıkarılması gereken harfimiz Va, Va. Bu harf inceydi, peltek zel, bu ise kalın olarak çıkarılır. Va, va, ba, va, ba, va. Za'dan sonra ince bir harf ayn, ayn, boğaz harflerinden birisi. Ayn, diğeri ise gayn, gayn, gayn. Gargara çıkarırken, gargara yaparken çıkarılan sese benziyor. Gayn, gayn. Yine gayn de kalın olan harflerden birisi. Gayn'dan sonra F, F, fenerin F'si olarak aklımızda kalabilir. F harfi yine ince olan harflerden birisi. F'ye benzeyen fakat iki noktalı olan harf geliyor sonrasında. Bu da kalın bir harf. Kaf, kaf, kaf. Sonra iki şekilde karşımıza çıkarın fakat aynı harf olan harfimiz geliyor. İki şekilde karşımıza çıkıyor. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir. İsmi nedir? Kaf. Bu kalın olandı. Bu ise kef. Kaf, kef. Kaf, kef. Yeni başlayanlar için biraz zor olabilecek harflerden birisidir. Kaf ve kefi birbirinden ayırt etme konusunda öğrenciler bazen zorlanabiliyor. Bu kalın olan kaf, bu ise ince olan kef. Keften sonra hangi harf geliyor? Lam. Lam. Bu da ince bir harf. Lam. Lam. Yine bu kefin bu şekline benziyor. Fakat kefin e, şeklinde böyle kucağında bu şekil bulunurken lamda ise bir şey bulunmamaktadır. Lam, ve Kef harfleri. Lam harfinden sonra sırada mim, mim, mim harfi geliyor. Mim de ince olan harflerdendir. Minareden, mumdan aklımıza e, aklımızda kalabilir. Bu şekilde telaffuz ediliyor. Mim, mim. Mim'den sonra, mim'den sonra şekil olarak Z ve Z'le benzeyen ve Z'le benzeyen, bu harfe benzeyen bir harf geliyor. Fakat biraz daha yuvarlak ve noktası ortaya doğru e, çiziliyor. Noktası ortaya doğru konuluyor. Harfin ismi ne peki? Nun. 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 E, bu harfi de unutmamamız gerekiyor. Öğrenciler bazen B ile de karıştırabiliyor. B'nin noktası alttadır. Fakat Nun'un noktası yukarıda. Nun'dan sonra Nun'dan sonra vav, vav, vav yine dudak harflerinden birisi. Vav ince olarak okunur, biraz da uzatılarak. Vav. Vav'dan sonra hem normal bir yuvarlak hem iki yuvarlağın iki yuvarlaktan meydana gelen e, harf olarak meydana gelen bir şekil olarak karşımıza çıkıyor. İsmi ise H. H. Nefes çıkarırken e, böyle söylediğimiz, ifade ettiğimiz bir harf. H. H. H bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bu H'yi telaffuzda H ve H ile karıştırmamamız lazım. H, bu harfler ise H ve H. H, H ve H. Bunların e, öğrenciler arasında bazen karıştırıldığı görülmekte. Buna dikkat etmemiz lazım. H, H. Daha sonra iki harften müteşekkil, iki harften meydana gelen bir harfimiz var. Bu kısım lam, bu taraftaki ise elif. Bundan dolayı lam, elif olarak söylenmekte. Lam, elif. Lam, elif. Lam, elif yine iki harften meydana gelen ve şekil olarak böyle V harfi olarak karşımıza çıkıyor. Lam, elif. Lam, Elif. Son harfimiz e, yılana benziyor şekilsel olarak. E, harfimiz de yine yılanın başındaki harf Y. Y böyle e, Türkçedeki S'ye benziyor. E, şekil olarak yılana benziyor. Yılandan aklımızda kalsın. Yılan Y. Bazen de böyle iki nokta altında bulunabiliyor. Evet arkadaşlar, harflerimiz bunlar. Bunlar harflerin yalın hali. Sırayla Arapçadaki harfler bu şekilde. Bir daha tekrarlayalım. Elif, B, T, F, Cim, H, K, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Va, Ayn, Gayn, F, Kaf, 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 Lam, Mim, Nun, Vav, He, He, Lam, Elif, Ye. Velhamdülillahi Rabbil alemin.